Herkese merhaba arkadaşlar. Benim şimdi şuraya raf takıldı. Ve oraya fidgetlarımı, şuradaki fidgetlarımı ve şurada yataktaki şeyleri bunu takmayın. Şurada, şuradaydı. Oha yatak. Aa. İlk şunu dizeceğim. Hoppa. Şuraya koyacağım şöyle. Keşke düşüyormuş gibi şöyle yapabilsem. Böyle dursa da kendim gelir. Piu, zaten düşüyor. Şöyle mi yapsak? Böyle. Öyle. Mesela şöyle olabilir. Arkasına bir şey koyup birkaç tanesini öyle yapacağım. Hatta bunu öyle yapacağım. Ayıyı alacağım. Ay bismillah, arkaya düşüyordum. Ayıyı alacağım şöyle alayım. Ayıyı şöyle yapacağım. Bakalım güzel görünüyor mu? Hello. Güzel görünüyor. Hoppa. Bu arada bunun şurasını da sabitlediler düşmesin diye. Bu da böyle. Hani güzel oldu. Şöyle. Bu kalbi şuraya koyacağım. Kalbi bedenlerde hepsi. Hepsinin başında bir ölüm perisi. Sevgi ben de gül koku. Neyse. Neyse. Bu da ayakta dursun. Ya bunlar yatağımda güzel mi duruyor? Bunlar yatağımda daha güzel duruyor. Evet. Yatağımda daha güzel duruyor. Şimdi bunu şimdi itmeye çalışacağım da. Arkadaşlar bu arada benim şu kaldı tek. Neden? Çünkü kayboldu. Civciv. Temizlikçiler kaybetti galiba. Bilmiyorum ne. Bunlar burada kalsın. Ben bunları alacağım. Hemen alıp geliyorum. Az önce şunun gidişini görmeliydiniz. Çok komik gitti. Neyse. Bir şunları koyalım. İlk popitlerden başlayacağım. <clears throat> İlk dev popitten. Evet. Arkadaşlar artık fidget videoları çekeceğim. O kesin. İlk ben fidget videoları olarak başladım. Ondan sonra Toca Life videolarına döndüm. Roblox falan filan. Ama ben çok fazla Toca Life çekmeyeceğim ya da artık Toca Life çekmeyeceğim. Sadece böyle Toca Life'de editler falan yapacağım. Size göndereceğim. Şimdi şöyle patlatalım.
Evet. Şöyle mi dursun? Yoksa böyle. Bence böyle dursun. Evet. Şimdi şu. Evet, bunun da sesi. Bir dahakine şöyle videolar çekeceğim. Bunu buraya yaz yazacağım. on kere video çekeceğim yüzüm gözükmesin diye. Yani gözükmemesine çalışacağım. Evet. Şöyle dizmek istiyorum. Biraz kere dizeyim işte. Bunu da şöyle ses tarafınaymış. Böyle. Şunu. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bazılarını yer yetmezse diye önlerine de koyacağım şuralarına. Unicorn ikinci. Ve bu da sonuncu iğrenç popit. Evet, bunu da buraya koyacağız. Evet. Şimdi sıra şarkımı aldım. Ve fidgetlerim bu kadar. Yok, bu kadar değil, pardon. Bir de şu var. Şu. <laughs> İlk başta şöyle burada bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Kesinlikle şu anda yok. Kesinlikle yukarı bakınca yok gibi gözüküyor. <laughs> Şunları da şöyle koyalım. Bunların boyutuna uğraşsın. Uğraşsın. Şöyle. Oraya oraya ne yakışır? Oraya bakalım. Oraya böyle güzel, özel. O arkadakiler gibi özel bir şey yakışır. Hmm. Ne olabilir? Buldum. Bu. Bu. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Şu anda elime yakıştı diye oraya koymak istiyorum. Normalde hiç elime yakışmıyordu. Şimdi yakıştı. Çok garip. Boğazından tutuyoruz. Hı, tamam. Ama gümlemesine rağmen bayağı bir güzel oldu. Ben beğendim. Bay bay. Ah, dur bir dakika. Şuraya böyle koyup video çekeceğim artık. Ama yüzümü göstermemeye çalışacağım. Böyle parmak ucuna kalkacağım. Artık böyle çekeceğim. Bir dakika. Artık böyle çekelim. Şuradan böyle böyle böyle. Neyse, bu kadar. Bay bay.